Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım böyle keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, sağlığınıza duacıyım. Bugün duru görü hislerimle, öngörülerimle sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa lütfen ama lütfen olumluları alsın, kabul etsin. Olumsuzları da evrene göndersin, gitsin arkadaşlar. Olumsuz ne varsa sizden uzak olsun inşallah. Rabbim ayağınızı taşa değdirmeden ne sorunuz ne probleminiz varsa halletmeyi, çözmeye nasip etsin inşallah. Karşınıza hep iyiler çıksın siz değerli izleyenlerim. Çok güzel mesajlarınız geliyor. Hepsi böyle pıtır pıtır harika mesajlar. Böyle insanın sarılıp kucaklayası geliyor. Çünkü o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel ifadeler kullanıyorsunuz ki. Gerçi herkes gönlündekini ikram eder. O güzel yüreğinize, gönlünüze selam olsun. İzmir'den katılıyorum. Hanzade ben. Eee Kişi özel bakımlarımız yok. Çok soruluyor. Çünkü aramızda yeni katılan izleyenlerimiz sanırım o soranlar. Daima abonelerimiz bilir. Kişiye özel bakımlarımız yok arkadaşlar. Ama e, bir sakinlikte, fırsat bulduğumuz bir sakinlikte böyle e, kişi özel bakımları da başlatacağız. Yorum yapmak, beğeni atmak, abone olmak ücretsiz. Bu videoyu izlemek de ücretsiz. Kanalımdaki izlediğiniz videoların hepsi ücretsiz bir şekilde size hizmet vermekte. Bunu da belirtmek isterim. Bakalım sizleri neler bekliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kendinize göre uyarladığınız bir tılsımınız mı var arkadaşlar? Renk olabilir, sayı olabilir, şarkı olabilir, esma olabilir, bir yer olabilir. Böyle çok sıkıldığınızda, moralinizin bozulduğunda hemen soluğu, nefesinizi orada alıyorsunuz. Nefesimin kesildiği an dediğiniz zaman buraya gittiğinizde rahat bir nefes alma, kendinize gelme, kendinizi toparlama ya da o müziği dinlediğiniz, o sayıyı tekrar ettiğinizde, o rengi giydiğinizde, o taşa dokunduğunuzda size ne iyi geliyorsa arkadaşlar onu kendinizden bu aralar ayırmayın. Gerçekten sizin üzerinizde pozitif etkisi çok fazla siz değerli izleyenlerim. Çok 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 eskilere gitmişsiniz bu aralar. Birini böyle yad ediyorsunuz. Çok özlemişsiniz. Burnunuzun direği sızlıyor. Ya dönüşü imkansız bir kişi bu. Vefat etmiş olabilir ya da böyle eksinizdir, evlenmiş olabilir, bir yuva kurmuş olabilir ya da siz de kendinize göre bir yuva kurmuşsunuzdur. Ee, ya da küslük vardır, imkansız bir küslük girmiştir. Dönüşü olmayan bir hata yapmıştır. Bu yüzden böyle bir uzaklaşma durumu hakim siz değerli izleyenlerim, ama bu kişiyi çok özlüyorsunuz. Ee, yanınızda olmasını istiyorsunuz, sizinle olmasını istiyorsunuz. Mutlu anınızda, üzgün anınızda, kızgınlığınızda, kırgınlığınızda hep bu kişiyi istiyorsunuz. Fakat bu kişi size çok uzak kalmış.
Arada yani böyle büyük bir mesafe var arkadaşlar. E, o mesafeyi bir türlü e, birleştiremiyorsunuz. Ya böyle İkametgah olarak çok uzak bir yerde, araya mesafeler, yollar, yurt dışında olabilir. E, farklı bir sıkıntısı ve problemi vardır. Ya da böyle bir yakınınız e, hapiste mi arkadaşlar, bilemedim. Yani böyle şu an için e, bir e, kavuşma olsun istiyorsunuz. Birinin varlığına çok fazlasıyla ihtiyacınız var. Ama nedense o kişiyle bir araya gelemiyorsunuz. E, sesini özlemişsiniz, dokunmayı özlemişsiniz, ona bakmayı özlemişsiniz, kokusunu özlemişsiniz, onunla vakit geçirmeyi özlemişsiniz, yemek yemeyi, su içmeyi, aynı ortamda bulunmayı, sohbeti, dertleşmeyi, sarılmayı, kucaklaşmayı özlediğiniz bir kişi var. İsminde A olabilir, D olabilir, N olabilir. Ee, siz değerli izleyenlerim, M var, E var, H var, T var. Harfler çok belirgin bir şekilde çıkmış. Ee, hatta böyle soy ismi olabilir. Yine isminde harfler yine bir belirginleşmiş arkadaşlar. Bu söylediğim harfler e, sizde olabilir. Yani A, D, N, E, M, E, H, T, e, Ç harfi var, I var, İ olabilir. E, yine bir N harfi var, R harfi gözüküyor. Bayağı bir harflerin aslında çok net çıktığı bir e, denklem var. E, yani denklem derken böyle o verdiğim harfleri yazdığınızda e, zaten siz kimin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bu harfler de o kişinin isminde ya da soy isminde ya da sizdeki e, isim e, düzeninde var arkadaşlar. E, iki bin dokuz olabilir, iki bin on dokuz olabilir ya da Eylül'den gelen bir durum olabilir. Ya da böyle e, on dokuz, yirmi dokuz, ne bileyim otuz dokuz, kırk dokuz, hangi yaşlar beni dinliyorsa e, böyle bir e, yaş ya da böyle bir zaman olabilir siz değerli izleyenlerim. dokuz rakamı e, bu durumun içerisinde gözüküyor. Ee, özlem, hasret, konuşmak, kavuşmak, dedim, demin de dediğim gibi sarılmak, beraber vakit geçirmek ama nedense böyle artık bir imkansızlaşmış gibi gözüküyor. Bu kişi siz gözünüzü kapatasıya kadar, yani e, kendinizi bilesiye kadar e, bu kişi hep böyle bir tarafınızda duracak. Bu kişiyi çok özlüyorsunuz, çok seviyorsunuz, çok değer veriyorsunuz ama e, ya zamanında olan e, bir e, sıkıntı ve problem yüzünden uzaklaşmış olabilir. Ailelerin araya girmesiyle, kültür farklılığıyla bağlantılı bir ayrılık olabilir, bir ihanet olabilir. Dönüşü olmayan bir yolda olabilir. Falımın başında dediğim gibi siz değerli izleyenlerim. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazlasıyla e, özlem, hasret kokuyor bugün buralar. E, Ben böyle bir ruhunu teslim etmiş ama bedeninin ortalıklarda bir şeylerin doğrultusunda, bir şeylerin hedefinde. Yani belki çok yakın birisi için artık böyle hayatınıza devam ediyorsunuz. Evladınız olabilir, torun torba olabilir ya da çok önem verdiğiniz ailenizden birisi olabilir. Aslında ruhunuz o kişiyle beraber gitmiş ama bedeniniz hala var. Yıllar sizden çok fazla şey götürmemiş ama ruhunuzdan çok fazla şeyin götürdüğünü hissediyorum arkadaşlar. Eskisi gibi gülemiyorsunuz, eskisi kadar neşelenmiyorsunuz, eskisi kadar kendinizle olan bağınız sıkı değil. Sizden çok şeyin gittiğini söylemek istiyorum. Çok değer verdiğiniz bir kişi, çok önemsediğiniz bir kişi. Siz genellikle karşınızdaki insanlara, bu aile bireyleri olabilir, hayatınızdaki kişi olabilir, çok anlam yüklemişsiniz, çok değer vermişsiniz, çok önemsemişsiniz ama hep böyle bir e, sarsıntıyla böyle bir silkelenmişsiniz ama yine olsun, o benim sevdiğim kişi, adam, kardeşim, annem, babam, bacım, iş arkadaşım, üstüm, yöneticim gibisinden böyle sınıflandırmalara da tabi tutabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, kolektif olduğu için. Ama ben sizin iyi niyetinizin her zaman sizinle olduğunu hissettiğim için hiçbir zaman kaybedeceğinizi düşünmüyorum arkadaşlar. Siz kendi adınıza o savaşı kaybetmiş olarak görebilirsiniz ama emin olun ki kalbiniz o kadar güzel ki birinin sizden uzaklaşması demek, birinin sizden gitmesi demek, bir şeylerin bitişi demek aslında size güneşin yeniden doğması, yeni bir gün, yeni bir sayfa, aydınlık, ferah bir nefes almanız için bir sürecin başlanması demek arkadaşlar. Yeter ki böyle yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hatta ben e, sayı olarak da belirtmek gerekirse arkadaşlar iki sekiz yedi yazıp aldım, kabul ettim, mühürledim yazabilirsiniz. Aslında ağzınızdan çıkan her kelime sizin hayatınızdaki döngüye yön veriyor. Sürekli olarak olumsuz düşünüyorsunuz, olumsuz düşünüyorsunuz, olumsuz düşünmekten vazgeçin lütfen. Birini gördüğünüz zaman hemen kolunuz, kanadınız kırılıyor. Yani diyelim ki çok mutlu bir çift gördünüz. Kendinize hemen kıyaslıyorsunuz. Ben neden böyle olamadım, niçin böyle olamadım ya da ben maddi olarak çok iyi konumda yerde olabilirdim deyip böyle hemen e, auranızın enerjisini düşürüyorsunuz arkadaşlar. E, yapmanız gereken e, aslında böyle e, istiyorum deyip böyle yorumlarda belirtmenizi istemiştim. Bayağı bir e, yazanlar var şifalanmak istiyorum diye. Bugün onlara özel bir bakım olsun istedim. Hatta biraz sonra da e, videomu bir ara verip e, farklı bir ritüelle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Önce burayı bir toparlamak istiyorum. E, bu, bu tür konuşmaları kendinizden uzaklaştırmanız lazım. Demeniz gereken tek şey, onlar mutlu olabilir, onlar e, huzurlu olabilir, onlar neşeli olabilir. Ben, beni çok güzel bir hayat, çok güzel bir süreç, çok güzel bir birliktelik bekliyor. Ben bu yola başvurdum, ben bu yolda ilerleyeceğim. Bu yolun bana güzellikler getireceğine inanıyorum deyip arkadaşlar yedi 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 ile mühürlemeniz gerekiyor. Hemen izlerken böyle yorumlarda da e, mühürleyebilirsiniz. Ne kadar çok enerji zincirini oluşturursak yorumlarda enerji e, arkadaşlar biliyorsunuz değişkendir ama enerjinin e, aurasın, auranızı etkilemesi de anlıktır. Auranızı ne kadar yüksek tutarsanız o kadar hayrınıza olacak. E, beni izlerken lütfen kaçıncı dakikadayız? Ekranı göremiyorum. onuncu dakikadayız. Şu an için yapmanız gereken Ya Rafi, beni dinleyin ama içinizden bir Ra, Ya Rafi esmasını söyleyin. Yani Ya Rafi de söylemenizi istememin nedeni, şimdi beni izleyen izleyenlerimin sayısı kadar e, o zinciri oluşturacağız arkadaşlar. Ya Rafi esması da yıldızı düşük olan e, izleyenlerim için. Yani yıldız düşüklüğü de şöyle bir şey. E, bilmeyen izleyenlerimiz olabilir. Aramızda yeni katılan izleyenlerimiz olabilir. Arkadaşlar ben bir işe el atıyorum. O iş nedense olumlu bir şekilde bana e, geri dönüşü olmuyor diyebilirsiniz. E, nereye elimi atsam kuruyor. Ben e, yatırım amaçlı herkes altın alırken ben aldığımda zarar ediyorum. Araba aldığımda zarar ediyorum. Mal mülk aldığımda zarar ediyorum. Bir ortama girdiğimde nedense herkes böyle bir sırtını çeviriyor. E, ilişkilerim tam böyle evliliğe varacakken ya da tam böyle oldu diyecekken bir sekteye uğruyor gibi düşünüyorsanız arkadaşlar zaten e, kendinizdeki olan o karamsarlığı, o e, negatifliği hissedebilirsiniz. E, hep böyle bunları hissediyorsanız zaten bu üzerinize bir geçmiştir. Yani böyle bir elbise olarak kendinizi kuşanmışsınız bundan. Lütfen o üzerinize o kara elbiseyi bir çıkarın. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Yani bakın şu an ben bunu bugün bilerek giydim, bu videoyu hazırlayacağım. Şimdi böyle beni izleyen izleyenlerim bu aralar böyle çizgili, e, rengarenk şeyler giyinmesin. E, çünkü e, yıldıznamemizden de arkadaşlar yola çıkarak bunu belirtmek istiyorum. Düz renkler tercih edin. Düz, yani net siyah olmasın bu. Düz yeşil, düz beyaz, düz mavi, düz sarı. Yani hiçbir şekilde böyle çizgili e, şey e, yani üst e, diyelim ki böyle elbise, şu an beni kim izliyor bilmiyorum ama izleyenlere selam olsun. E, karışık. Bunun etkisi, bunun bile etkisinde kalıyorsunuz arkadaşlar. Siyah, beyaz hayatınız bir türlü, yani o an için o günlük enerjide bir türlü o çıkmazın içine giriyorsunuz. Ya mesela sabah uyandığınızda diyorsunuz ki ben çok güzel bir şekilde bir işe başlayacağım. Ya ben işte o kişiyi affedeceğim. Ama üzerinizde giydiğiniz elbisenin bile etkisinde kalabiliyorsunuz. Enerjiniz çok fazlasıyla düşmüş arkadaşlar. Çok başarılıymışsınız, çok güzelmişsiniz, çok yakışıklıymışsınız, güler yüzlü, girdiğiniz ortamda dikkatleri toplayan, her işi böyle bir şekilde düzelten bir karakterken birden böyle hepsi terse sarmış arkadaşlar. Bu da yıldızınızın düşüklüğüyle bağlantılı. Çok çabuk yıldızınız düşebiliyor. Çok çabuk başkalarının etkisinde, üzüntüsünde kalıyorsunuz. Ee, çok duygusal bir şarkıda hemen ağlıyorsanız şayet ya da çok olmadık bir şeyde gülüyorsanız e, bununla bağlantı olarak kurabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. E, bu yüzden e, ne kadar süre e, giymeliyim diye düşünüyorsanız, ne kadar süre bunu tercih etmeliyim diye düşünüyorsanız arkadaşlar, yirmi yedi rakamı çıkmış. Bu videoyu izledikten sonra bir yirmi yedi gün deneyin ve şu an beni izlediğiniz zaman Ya Rafi'yi de tekrar ediyorsunuz değil mi? Ya Rafi esmasını da tekrar edin. Ya Rafi esmasını da arkadaşlar tamı tamına yıldıznameden ebced hesaplı olarak yorumlarsak günlük okumalarınız on dokuzun aşağısına düşmesin arkadaşlar, üstüne düşsün. Ama e, süre olarak da e, bu rengarenk giyinmeler e, ve e, o üzerinizdeki e, özellikle böyle içtiğiniz sular arkadaşlar, suların bile e, o anki o söylemlerinizi çekme e, durumu var. E, lütfen ama lütfen bu aralar hayatınızdaki tüm olumsuzları, kişiler dahi olsa bir bir şeyleri bahane edip mesafe koyun. Hastayım deyin, konuşmak istemeyin. Ya diyelim ki e, evlisinizdir, annenizi arıyorsunuzdur. Bir sürü böyle sistemli konuşmalar. Oram ağrıyor, buram ağrıyor, o bana bunu dedi, bu bana bunu deyip onun o kötü enerjisini de üzerinize çekiyorsunuz. Sizin şu an beni kim izliyorsa arkadaşlar, kiminle enerjim tutuyorsa, videoyu belki tesadüfen görmüş, tıklamış da olabilirsiniz. Sizin yıldızınız çok düşük arkadaşlar. Bu da bana yansıyor. Ben de bunu belirtmek istiyorum. Özellikle siz değerli izleyenlerim seksen sonrası yakınınız varsa, seksen doğumlu ve sonrası yakınlarınız varsa kendilerine ayrıca bir dikkat etmeleri gerekiyor. Çok çok e, nazar almışlar. Nazarlarından doğ-, doğrultu, nazarlı yani arkadaşlar.
Nazarı fazlasıyla üzerine çektiği için hiçbir şekilde nefes alamıyor. Evde durmak istemiyor, dışarıya çıkmak istiyor, dışarıda durmak istemiyor, eve girmek istemiyor. Böyle e, diyelim ki dışarıda eve gelmek istiyor. Evdeyken dışarıya çıkmak istiyor. Gülüyor, ağlıyor, duyguları sürekli değişkenlik gösteren izleyenlerim varsa ve bunun üzerine psikolojik destek alıyorsanız arkadaşlar, aslında şu an için e, yapmanız gereken tek şey e, Ya Rafi esmasını zikretmek. E, ayrıca e, büyüm, kötü enerji, nazar, muska gören izleyenlerimiz de vardı. Videolarımızın arasında onları da vermiştik. Bunlar için ne yapmamız e, gerekli gibisinden sorular da gelmiş arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey günlük arkadaşlar kırk bir Felak Nas e, surelerini suya okuyup içmeniz. E, başka sizin şu an hani e, farklı uygulamalar var ama e, sizin yapmanız gereken, beni izleyen, niyetime dahil olan abonelerimin yapması gereken bu. Her gün istiyorsanız bir şişeyi kendinize belirleyin. Onun üzerine kırk bir tane Felak Nas suresini okuyun için değişimi fazlasıyla fark edeceksiniz. yirmi bir gün arkadaşlar, yirmi bir gün yapmanız gerekiyor. Eğer böyle okumakta zorlanıyorsanız kırk bir Felak Nas'ı, kırk bir Felak Nas bir boş kağıda, temiz bir boş kağıda, işlem görmemiş, hiçbir sayfanın artantısı olmayan yeni bir fotokopi kağıdı alabilirsiniz. Ya da yeni bir defter alıp oraya da yapabilirsiniz. yirmi bir defa besmele arkadaşlar kağıda yazıyorsunuz ve onun üzerine bir tane Felak, bir tane Nas suresini yazıyorsunuz. Niyetinizde o şişeye atınca arkadaşlar niyetinizde belirtiyorsunuz. Üzerimdeki kötü enerjiler gitsin. Ben kötü enerjilerin etkisi altında kaldığımı hissediyorum ve bundan kurtulacağıma inanıyorum. Bu duayı bu tertemiz suya bırakıyorum. Tıpkı üzerimdeki o kötü enerjileri bıraktığım gibi Rabbim sen şifamı ver deyip oradaki o plastikteki suyu da tüketebilirsiniz. Hani böyle sürekli okuyamıyorum abla, yani vücudum buna el vermiyor, zamanım yok diyorsanız da böyle bir uygulamada yapabilirsiniz. Bu uygulama sadece ama sadece abonelerim ve e, beni izleyen izleyenlerime özel. E, Çünkü ben her gün okumalarımı yapıyorum, niyetlerimi yapıyorum. Zaten ben yeterince okuyorum arkadaşlar. E, Eğer dediklerimi yaparsanız zaten buradan şifalanmış bir şekilde ayrılırsınız. Şimdi şeyi yapalım arkadaşlar. Bu arada on yedi, yirmi üç, otuz altı, otuz yedi, yirmi bir, otuz bir ve kırk iki yaşlarındaki izleyenlerim, evliliğinizde sıkıntı ve problem var. on yedi yaşındaki izleyenimin de E, diyebilirsiniz nasıl evliliğinde problem ve sıkıntı var? on yedi yaşındaki izleyenimin kaderinde bir kişi var arkadaşlar. Yakın çevresi olarak gözüküyor. Beni izleyen varsa ya da hanenizde tam on yedi yaşındaysa, on yedi buçuk değil on sekiz değil arkadaşlar, on yedi yaşındaysa bu kişinin yaşadığı bir arkadaşlıkta problem var, sıkıntı var. Ee, size yansıtmadığı durumlar var. Ee, bunu çözmeniz gerekiyor. Ee, bu rakamları verdiğim, onlar o yaşta olan yaş grubundaki izleyenlerime de belirtmek istiyorum. Evliliğinizde sıkıntı var ama e, ilişkinizde, evliliğinizde üçüncü kişilerin etkisini fazlasıyla hissettim. E olabilir, C, L, U, Ü olabilir, I, I olabilir, Z var, T var arkadaşlar. H, L, A, N harfleri mevcut. Şimdi burada videomuzu bir beklen, beklemeye alacağım arkadaşlar. E, Ufak bir okuma çıktı, onu okuyacağım. Onun haricinde e, karşınıza geleceğim. E, Geleceğim. <laughs> Cümleleri biraz şey yaptım. Ata, Süleyman, Celal, e, Mehmet, Hakan, Orhan, e, anlı biten isimlere sahip e, yakınınız, ilişki yaşadığınız kişi, haneden bir birey varsa arkadaşlar, Mine ismi de çıkmış. E, birine söz vermişsiniz, bu sözü tutmamışsınız ya da birinden borç almışsınız, bu borcu da vermemişsiniz. E, lütfen e, hakkını e, hakkı olana verin. E, üzerinizde bayağı bir ağırlık yapmış e, böyle gözüküyor. Geleceğim arkadaşlar. E, şöyle bir beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, geldim. Okumamız da bitti. Şimdi e, yorumların altına sekiz, sekiz aynı kişiler yapabilir arkadaşlar. yedi yazdınız, söylediğim rakamları yazdınız, mühürlediniz ama e, şimdi de dört tane sekiz yazmanızı rica ediyorum. Alıp kabul edin okuduğum e, ve sizlerin şifalanması için. E, şimdi e, okuduğum sureyi söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bana özel ve abonelerime özel. E, şu an kanalıma abone olmuş e, izleyenlerimin şifalanması için. Öncelikle ilişkinizle ilgili sıkıntılar olduğunu belirtmişsiniz. Evliliğinizde, ilişkinizde. Bugünkü ritüelimizde bunu yapacağız. Arkadaşlar, e, ilişkinizin keskin bir şekilde e, tekrar eskisi gibi güzel, tekrar eskisi gibi sizi seven, sizi özleyen e, bir kişi olması için hemen e, ufaktan şöyle bir bıçağımızı sembolik belirleyeceğim. Kesinlikle şirk değil. Yalnız bir kişinin etkisi, iki, iki, üç kişinin etkisinde kalınmış bir ilişki var. Bir evlilikte olabilir. Ee, şuraya şunu da yapayım arkadaşlar. Hanemizi çizelim.
Öncelikle niyetimizi yapalım. Sizler e, yapmanız gereken Ya Rafi'yi devamlı okumanız. bir, iki, üç, üç kişinin etkisinde kalmış. Evlilik olabilir, ilişki olabilir. Evladınızla küs olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz kişiyle görüşmüyor olabilirsiniz. Ben mühürleyeceğim arkadaşlar. Fotokopisini çekebilirsiniz. Screen yapıp telefonunuzda bulundurabilirsiniz. Havva kızım. Havva oğlum. Adem kızım. Adem oğlu. Bütün hayrına olsun arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına. Bir ilişkinizde de bir çıkmaza girme gibi durum var. Bakın arkadaşlar, ilişkinizde çıkma, çıkmaza girmiş bir durum var. Bunu da hemen bu yolu düzelteceğim. Yalnız hasta birisi var. Beli, bacakları çok ağrıyor. Onu da şifama dahil edeceğim. Arkadaşlar üzerinizde gerçekten kötü bir enerji var. Ee, beni daim izleyenlerim bilir. Ee, aslında e, Türkçemizi çok güzel bir şekilde kullanıyorum ama dilim bazen böyle enerjilerde bağlantılı olabilir. Kiminle enerjim tuttu bilmiyorum ama e, şu an böyle üzerinizde oturmuş bir sıkıntı var. Onu da kaldıracağız. Şimdi bakın screen yapabilirsiniz. Screen yapın. Şöyle bir kenardan tutayım. Siz screen'inizi yapın. E, algılıyorsanız ekranı screenleyebilirsiniz. Bu videoyu durdurup screen olarak alabilirsiniz. Telefonunuzda dursun arkadaşlar. E, bütün hayrına olsun diyerekten e, yaptım bu vefimizi. Ben bunu şifalanmanız için arkadaşlar yakacağım. Bütün hayrına olsun. Ee, üzerinizdeki o sıkıntı bir nebze de olsun kalkacak arkadaşlar. Adem'den olma, Havva'dan doğma. İsimlerinizi bilmediğim için sadece ama sadece abonelerimi dahil ediyorum. Adem'den olma, Havva'dan doğma. Bunu da arkadaşlar yakacağım. Şimdi şunu da belirteyim. Çok vaktinizi almıyorum değil mi? Çünkü söz vermiştik yapmanız gerekenim. Ee, bu arada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, on Temmuz'la on üç Temmuz arası geçerli olabilir. Şu an bu videoyu izlediğiniz andan da itibaren olabilir. Ellerinizi renkli ojeyle yapın. E, renkli oje yaparken de şu rakamı aklınızdan geçirin arkadaşlar.
Bakın beş, iki, sıfır. Ben yeşili tercih ettim. Yeşil huzur, aşk, sevgi, mutluluk olarak da pembeyi tercih ettim. Kırmızı da yapabilirsiniz. Özellikle sürdü, sürdüğünüz renklerin de enerjisine inanın arkadaşlar. Yani siyah tercih etmeyin. Kasvetli kahverengi tercih etmeyin. Çünkü kahverengi e, bağ, bağlanma anlamında da geçiyor. Yani aslında artık sizin yeter böyle çok e, köhneleşmiş, e, yani nasıl diyeyim size, e, anlaşılır bir dil olsun, ifade olsun. E, yani böyle artık bir çınar ağacı gibi kök salmışsınız. Artık kök salma zamanınızı geriye atın. Geçmişte kalan e, sıkıntıları, geçmişte kalan problemleri de geriye atın. Geçmişte yaşamayın. Bir geçmişi silin hayatınızdan. Belki buranızda bir kambur olarak kalabilir ama e, bu tarafınızın güzelliğine inanın, e, huzura inanın arkadaşlar. Ve size şunu belirtmek istiyorum. Bu aralar e, bir şeylere niyetlendiğiniz zaman e, bayan izleyenlerim iki ile üç rakamını tutsun. Erkek izleyenlerim dört ile beş rakamını uğurlu sayı olarak e, bilsin arkadaşlar. E, sizin için e, uğurlu sayı bu gözüküyor. E, bayan izleyenlerim iki üç, erkek izleyenlerim dört ile beş çıktı arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun, bütünün e, şifasına olsun. E, her ne sıkıntınız varsa aminle aldım kabul ettimle şifa olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen, siz değerli izleyenlerim ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ufaktan böyle bir kısım okumamız var. Ee, Süretün Nemli diye başlayacağım. Ee, sizleri de niyetime dahil edeceğim. Rabbim beğenen ellerinizi, yorum yapan ellerinizi e, dert vermesin inşallah. Göğsünüzdeki o sıkıntıyı alıp inşirah ferahlığı versin. Hoşça kalın canlarım.